Of ya, ben bu yerde çok sıkıyorum ya. Mahmuş da var ama Mahmuş benimle konuşmuyor. Mahmuş ne konuşmuyor? Küstü mü benimle?
Merhaba kızım.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Anne, baba bunu evlat edinelim. Çok iyi birine benziyor.
Zaten evlat edinmeye geldik. Evet.
Aa, beni evlat mı edineceksiniz?
Oğlum. Sırtımdan çık oğlum, sen annenin sırtına bin.
Beni, beni evlat mı edineceksiniz gerçekten? Annem babam mı olacaksınız siz şimdi benim?
Evet. Evet, sırtıma çık istiyorsan.
Oley, oley, oley. Artık benim de bir annem babam olacak.
Gel sırtıma çık.
Canım babacım ya. Benim babam.
Bir de sana bir hediyem var küçük tatlı kız.
Benim babam mı var gerçekten şimdi?
Evet, artık baban ve annen var.
Eve gideyim, eve gideyim, eve gideyim. <laughs>
Tamam.
Ay bunlar niye böyle garip giymiş acaba, hepsi simsiyah ya. Neyse ya, annem babam olacak. Ay saçlarım yukarıdan çıkıyor ya. <laughs> Ay yeni evimiz bu yaşı mı?
Hemen garajı kapatayım. Oğlum içeri gel, garajı kapatıyorum.
İndir baba beni. Baba beni indir. Baba beni indir. Beni indir. Heh, tamam.
Dur ben bugün kazandığım parayı kasama koyayım.
Aa!
Bip bip bip.
Garajı kapatayım.
Aa sen çalışıyor musun abi?
Evet ben çalışıyorum.
Ne? Çalışıyor musun sen?
Ne çalışması ya? Salak mısın? Biz çalıyoruz.
Ee, aynen çocuk işte ya.
Aa, dur azıcık vereyim ya. Acıdı.
Çocuk işte böyle şeyler yapar. Aa, kasayı açalım istiyorsan.
Aç.
Abi kasanın şifresi kaçtı?
Ya ne dedi o az önce?
Bir bin beş bin beş yüz elli sekiz.
Baba ya siz fakir misiniz? Niye o kadar Coca-Cola şişesini böyle yaptınız? Çok saçma.
Hayır, e, siz fakir misiniz diyorsun da sen bir şuraya gel kızım.
Geldim bak. Vay canına, oha babacım.
Ama burada sadece ders yapacaksın, tamam.
Tamam babacım.
Burası benim giydim, öbür yer senin evin. Hadi can, hadi canlı derslere gireyim.
Tamam, canlı derslerinizi yapın, bizim de işimiz var, hadi.
Aa. Tamam ben o zaman
Dur ben pizza yiyeyim.
ben o zaman canlı derse gideceğim. Sizin işiniz varsa ben.
Bu arada öğretmenin izin verir. Seni yeni okula yazdırdık. O okulda benim okulum. Yani derste yemek yiyebilirsin. Öğretmenin kızmıyor.
Oley! <laughs>
Ah salak kız ya. Hiçbir şey yaptığımızı anlamadı.
Aynen.
Geri zekalı. Gel bizim gizli yere gidelim. Hadi çabuk gidelim. Sonra bankanın... Ah çabuk bankayı soymamız lazım. Giriş neredeydi? Yanıma gel. Gel gel, burası burası. Geldim. Gel. Şuradan. Evet biz. Girelim. Çabuk çabuk. Kapandı. Çabuk silahları Çabuk bankayı soymamız lazım. Bankanın, banka boş. Çabuk bomba da bomba bomba. Bomba sendeydi değil mi?
Bomba. Bomba yok bende değil.
Ah hemen. Ah şu çekmecelerin içinde galiba. Bir dakika, bir dakika, çekmecelerin içinde galiba. Burada mı burada mı? Bir bulamadım ya. Buldum buldum buldum. Buradaymış, buldum. Tamam gel bankayı soyalım.
Gel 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 gel.
Burada da polis merkezi var. Tamam hadi çıkalım.
Evet, gitmemiz lazım tatlım.
Tamam hadi gidelim. Kapı açılsın. Tamam. Tamam. Arabada mısın tatlım?
Evet.
Tamam bankaya gidelim. Çık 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 tatlım. Sen sen savun. Ben burada kişi
Ah, bir tane kartı almışlar zaten, burada duruyor. Ver kart bende, kart bende.
Tamam sen kapıyı aç ve girişi koru.
Tamam.
Kapıyı aç ve girişi koru. Çabuk sen girişi koru. O bombayı mı? Yerleştir. Yanlış yere koydum gene ya.
Patla.
Ah.
Şuraya koyacağım.
Ah. Bomba. Paraları al tatlım.
Aldım. Aldım.
Hadi kaç. Kapıyı aç. Yok kapıyı açılmaz şimdi. Aa, içeride kaldım. Tamam kaç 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 kaç. Çabuk olmalıyız. Polisler gelecek. Çabuk çabuk bin çabuk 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 bin. Çabuk ol. Bindin mi?
Ay, ay inşallah annem babam görmez. Ay, ay, ay babacığım yani ben şey ders
Kızım sen oyun mu oynuyorsun?
Ya ben ona oynama demiştim ya.
arası
Niye oynuyorsun?
ders arasındaydım ben. Özür dilerim.
Cidden ders arasında ama. Bakabilirsin bak. E B A'yı açayım bak.
Arabayı açayım diye. Ha tamam ders arasındaymış. Tamam sıkıntı yok.
Ben izin verdim oyun oynayabilir diye.
Tamam dersin başlıyor. Çabuk dersine katıl.
Ah ben de katılayım hemen hadi.
Dersim başlıyordu. Hemen dersime katılayım şurada. Aa, bu ne böyle be? Bu, bu ne?
Onları kapat.
Babacığım şey bu banka soyuldu diyor herhalde. Böyle bir şeyler diyor.
Yok banka soyuldu demiyor. O bizim bankadaki bütün paralarımız. Biz çok zenginiz.
He tamam hocam. Şu, şöyle dersimi falan açayım, şuradan açılıyor zaten. He, çık. Açtım babacığım. Evet çocuklar, bugün.
Tamam biz tamam biz burada televizyon izleyelim.
Dayan, dayan babacığım. Ay dersim bitti sonunda ya.
Ah, benim de bitti.
Ay.
Kardeşim anneme bir şey soracağım. Ama sen gelme azıcık gizli. Markete gidelim mi?
Olur ya.
Evet olur.
Olur. Paraları ben kasadan almıştım zaten. Parayı Kasamız
Kasadan?
Kasamız var bizim.
var ya şurada.
He.
Orada benim de yardımım var arada.
Evet. O
Aa sen, aa kardeşim sen Gmail mi açtın?
He.
o bak o bakkalda çalıştığı için, o markette çalıştığı için e, ona maaş veriyorlar.
Yok.
Tamam. E, kızım.
Bu arada sen Gmail mi açtın? Doğru söyle.
İyiyim. Evet daha. Abi ama anneme söyleme lütfen. Çok güzeller yoksa bana.
Tamam söylemeyeceğim.
Kim e-maili açmış?
Hatta söyle. Kimse açmadı ya. Ben şaka yapıyorum. <laughs>
Evet. E, şaka yapıyor abi. Şaka yapıyor.
Aa, dur ben kendi e-mailimi yazayım.
Hani bakayım.
Ah, kendi e-mailimi yazdım.
Babacım, babacım.
Bu benim e-mailim bak.
Hadi markete gidelim.
Benim e-mailim.
Olur.
Tamam gördüm.
Tamam. E, araba arabayı dışarıda bırakmıştım. Garajı açayım bari.
Tamam babacım, markete gidelim hadi bakalım. <laughs> Ay hadi gidelim ya, gerçekten çok sıkılmıştım evde zaten ya.
Ee, Kızım sen e, sana öğretmiştik. Garajı sen kapatır mısın?
Tamam babacım, ben kapatayım gayı, sen merak etme.
Tamam, biz de yola, biz de yola çıkalım.
Tamam. Ay markete gitmeyeli uzun zaman olmuş ya. <laughs> Ay, çok mutluyum ailem olduğu için. <laughs> Çok mutluyum ya. Ay hadi gideyim ya. <laughs> Çok mutluyum.
Market hemen önümüzde. Bir dakika.
Evet.
Aa ben...
Siz siz inin. Ben kapıyı kilitleyeceğim. Ay ne
Tamam.
Tamam benim de azıcık payam vardı.
kapısı ya?
Onlardan da azıcık alıyorum.
Abicim, abicim hemen o arabadan atlama sakın, tamam mı? Yoksa çarpar falan. Bu ne be böyle? <laughs>
Hadi ya.
Aa,
Polisler de böyle olabiliyor.
her şeyi alayım marketteki, her şeyi alayım, her şeyi.
Sana bir tane, ikimize çikolata alıyorum.
Kızım sana
Sana da bir tane, kendime de bir tane.
Kızım sana ne alayım?
Ay, çikolata, çikolata ben çikolata.
Ben aldım senin için.
Tamam, ben çikolatayı sepete ekliyorum.
Aa ben dondurma yiyeyim. Dondurma. Dondurma yiyeyim mi?
Ay her şeyi alayım babacım ya.
Tamam tamam kızım.
Uya ya. Babacım ben bir tane bundan almak istiyorum.
Dur ben elma alayım.
Ay. Ay.
Hayır, elmayı ben sepete koydum.
Aa.
İner misin oğlum sepetten?
Of. Ya.
Babacım ben binebilir miyim?
Binebilirsin kızım.
Dur ben bir süt alayım.
Tamam.
Bugünler süt e, kardeşimin büyüyebilmesi için süt gerekir.
Ben süt aldım ki.
Önemli değil.
Aa.
İki tane de fazladan zarar olmaz.
Çok mutluyum ben. Ay her şeyi aldık ya.
Bir dakika.
Bir tane daha.
E, sepete baksana kızım, cips var mı?
Vay vay babacım, her şey artık zaten. <laughs>
Tamam.
Ben burada bekliyorum.
Tamam kızım.
Bir de ben orada kendim için kendi payımı çikolata aldım.
Oğlum.
Ve süt.
Oğlum sen parayı ödersin, tamam mı?
Tamam ödüyorum. Kasiyer hanım, benim paylarım bunlar.
Babacım.
Oo. Ha, tamam.
Ay hadi bineyim ya.
Ben de biliyorum.
Eve gideyim. Eve gideyim, eve gideyim, eve gideyim.
Bindin mi?
Bindim, bindim babacım. Ön koltuğa bindim. Bir şey oluyor mu ya?
Bir şey olmaz. Kim?
Eve gideyim hadi ya.
Kızım bir annenin işi var. Ee, biz birlikte üç kişi şey yaparız. Ee, oyun oynarız. Tamam, hemen eve gidiyorum. Ev ne taraftaydı?
Dayım. Dayım. Ev, e, şey ben biliyordum.
Ah, ben giydim.
Hadi gideyim ya. Ay, ay evimi çok özlemişim gerçekten. Evde oyunlar falan oynayacağım. Çok mutluyum ya.
Ev nerede ya?
<laughs> Ay. Gideyim eve babacığım ya. Çok yoruldum ben.
Kızım yarın yeni bir araba alacağız. Ve e, büyüdüğünde sana da yeni bir araba alacağım.
Oo, çok mutluyum ya.
Garajı kilitleyeyim hemen.
Tamam babacığım, kilitlersin. Babacığım ya, ben şurada
Garajın tuşu bozulmuş. Bir şey olmaz.
artık yatacağım babacığım. İki dakika yatayım. Ay yatağın içinde kayboldum, çok küçüğüm ya. <laughs> Artık yatayım babacığım ya.
Benim tuvaletim geldi.
Tamam babacığım. Ay nom nom. Hmm.
Oğlum sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin baba?
Oğlum ne güzel bugün bankayı, bugün ben annenle bankayı soyduk.
Oo.
Oğlum bugün çok güzel para topladık ya. Bankadaki bütün paraları aldık.
Bence de baba. Oo, zengin olduk, zengin.
Ay ne bağırıyor be.
<laughs> Zenginiz biz, zengin, zenginiz biz.
Aa, ay siz deli misiniz?
Allah.
Bunlar hırsız, başından beri anlamalıydım. Hemen kaçmam gerekiyor. Aa!
Hayır, hayır kaçma.
Aa!
Kaçma kızım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma yeni tekrar abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada e, sağımdaki kişinin ismi de Doruk. Onun da kanalı var arkadaşlar. İsmi mister P. E,
Yorumlara bakarak bulabilirsin. Yoruma bir tane yorum atacağım.
evet arkadaşlar, yorum atacak. Yorumda mister P diye bir kanal görürseniz hemen ona abone olup ve videoya like atmayı unutmayın.
Bir de Yağız Erencan diye bir kanal var. O da benim kardeşim.
Evet.
O da yorum atacak.
Evet, ben de yorum atacağım. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Hamza'nın kanalı Yağız Erencan ve mister P.
Benim kanalımı bulabilirsiniz. sekiz aboneyim. En üstte çıkıyorum.
Evet arkadaşlar.
Yağız Erencan Y ve E Can'ın hepsi büyük. Yağız'ın Y'si, Eren'in E'si, Can'ın da hepsi büyük. Şekilde Yağız Erencan yazarsanız benim kanalımı bulabilirsiniz.
Error. Evet arkadaşlar, e, kanalıma yeniden gelseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize bay bay.